Merhaba, bugün sizinle cinsellik ve erkek sağlığı açısından beklenmedik derecede güçlü bir etkisi olan bir şeyden konuşacağız. Su. Evet, bildiğiniz sıradan içme suyu. Şimdi diyeceksiniz ki, suyun sertleşmeyle ne ilgisi olabilir? Hemen açıklayayım. Vücudumuzun yüzde altmışından fazlası sudan oluşur ve beynimizden kalbimize, üreme organlarımıza kadar tüm sistemler düzgün düzgün çalışmak için suya ihtiyaç duyar. Yeterince su içmediğinizde vücudunuz bunu hemen fark eder. Ve evet, cinsel organınız da bunu hisseder. Bu videoda suyun kan dolaşımına, testosteron seviyelerine ve genel enerjinizle isteğinize nasıl etki ettiğini bilimsel temellerle anlatacağım. Ayrıca suyu doğru içmenin yollarını da paylaşacağım. Evet, su içmenin de bir doğru şekli var. Ve bu sadece cinsel sağlığınız için değil, tüm bedeniniz için önemli. İster kendinizi daha iyi tanımak, ister daha enerjik hissetmek için burada olun. Doğru yerdesiniz. Şimdi konunun temeline inelim. Kan dolaşımı. Bir sertleşme aslında hidrolik bir olaydır. Yani penisteki damarların kanla dolması ve bu kanın orada yeterince uzun süre kalmasıyla olur. Yeterli kan akışı yoksa sağlam bir sertleşme de olmaz. Peki kanın büyük bölümü neyden oluşur? Suyun ta kendisinden. Yeterince su içtiğinizde kan daha akışkan olur. Kalbiniz daha az zorlanır ve oksijenle besinlerin vücuda taşınması kolaylaşır. Bu, cinsel organlara da daha sağlıklı bir dolaşım sağlar. Ama tersini düşünün. Susuz kaldığınızda kanınız koyulaşır, akış hızı düşer. Bu da kan basıncını azaltır ve performansınızı olumsuz etkiler. Pek çok erkek kendini halsiz ya da isteksiz hissettiğinde bunun nedeninin su eksikliği olabileceğini aklına bile getirmez. Oysa bazen pahalı çözümlere yönelmeden önce bu basit soruyu sormak gerekir. Bugün yeterince su içtim mi? Bu bile çok şeyi değiştirebilir. Eğer daha da ileri gitmek ve gençlik yıllarınızdaki gibi güçlü bir performansa kavuşmak istiyorsanız, Her gün sadece yedi saniyenizi alacak doğal bir yöntemden de bahsedeceğim. Bu yöntem, vücutta nitrik oksit seviyelerini artırarak dolaşımı iyileştiriyor. Ne ilaç, ne reçete, ne de garip cihazlar gerek. Bugüne kadar altmış üç binin üzerinde erkek denemiş ve olumlu sonuçlar almış. Bazıları bu yöntem sayesinde ilişkilerini kurtardıklarını bile söylüyor. Aşağıdaki yorum sabitlenmiş bağlantıya tıklayarak ya da ekranınızdaki kare kodu telefonunuzla okutarak detaylı videoya ulaşabilirsiniz. Belki de ihtiyacınız olan eksik parça budur. Ama konuyu biraz daha derinleştirelim. Su içmek sadece dolaşımı değil, hormon dengesini de etkiler. Özellikle testosteron hormonunu. Testosteron, erkeklerde cinsel istekten kas gücüne, enerjiden performansa kadar birçok şeyden sorumlu. Vücut susuz kaldığında hayatta kalma moduna geçer. Öncelik, kan basıncını dengelemek ya da vücut ısısını ayarlamak gibi temel işlevlere verilir. Ne yazık ki üreme sistemi bu öncelikler arasında yer almaz. Bilimsel çalışmalar, susuzluğun kortizol adlı stres hormonunu artırdığını gösteriyor. Kortizol yükseldikçe testosteron seviyesi düşüyor. Bu hormonal dengesizlik, isteksizlik, enerji kaybı ve hatta ruh hali değişimlerine yol açabilir. Ayrıca susuzluk, karaciğer ve böbreklerin verimli çalışmasını engeller. Oysa bu organlar hormonların düzenlenmesinde çok önemli. Yani yorgunluk, dalgınlık veya cinsel isteksizlik hissettiğinizde belki de sadece suya ihtiyacınız vardır. Peki suyu nasıl içmeli? Evet, nasıl içtiğinizde en az ne kadar içtiğiniz kadar önemli. İşte birkaç öneri. Birincisi, suyu yavaş yavaş ve gün içine yayarak için. Şişeyle birden dikmek yerine azar azar içmek daha faydalıdır. İkincisi, oturarak için. Bu, sindirimi kolaylaştırır ve vücudun sıvıyı daha iyi kullanmasına yardımcı olur. Zamanla dolaşım ve sertleşme kalitesi artar. Aşırı şiddet amşım maraşar. Üçüncüsü, yudumladığınız suyu önce ağzınızda biraz tutun. Tükürükle karışmasına izin verin. Tükürük sindirimi kolaylaştıran enzimler içerir. Dördüncüsü, oda sıcaklığında veya ılık su için.
Çok soğuk su sindirimi yavaşlatır ve vücut onu ısıtmak için ekstra enerji harcar. Ilık su ise emilimi kolaylaştırır. Bunlar küçük ama uzun vadede büyük farklar yaratabilecek alışkanlıklardır. Sindiriminiz, dolaşımınız ve hormonlarınız daha dengeli çalışır. Peki ne kadar su içmeliyiz? Genel olarak günde iki buçuk ila üç litre, yani yaklaşık on on iki bardak önerilir. Ama bu miktar kişiye, hava durumuna ve fiziksel aktiviteye göre değişebilir. Ayrıca ne zaman içtiğiniz de önemlidir. Örneğin yatmadan hemen önce çok su içmek uykunuzu bölebilir. Oysa kaliteli uyku testosteron üretimi için çok önemlidir. Aynı şekilde yemeklerden hemen sonra su içmek de mide asitlerini seyrelterek sindirimi zorlaştırabilir. Bu yüzden yemekten sonra otuz dakika beklemek daha iyidir. Bir de su oranı yüksek meyveler tükettikten sonra hemen su içmeyin. Karpuza ya da portakala zaten su yüklü olduğu için üstüne içilen su sindirimi bozabilir. Son olarak idrar renginize bakarak su ihtiyacınızı kontrol edebilirsiniz. Açık sarı idealdir. Koyuysa susuzsunuz demektir. Sürekli tamamen renksizse fazla su içiyor olabilirsiniz. Sonuç olarak su sadece yaşam kaynağı değil, aynı zamanda sağlıklı bir yaşlılık ve güçlü bir cinsel hayatın da temelidir. Dolaşımdan hormonlara, enerjiden isteğe kadar her şeyi etkiler. Üstelik ücretsiz, erişilebilir ve hemen bugün başlayabileceğiniz bir alışkanlık. İlaçlara ya da ek gıdalara değil, sadece doğru zamanda ve doğru şekilde su içmeye odaklanın. Unutmayın, cinsel sağlığınız, genel sağlığınızın bir yansımasıdır ve küçük değişiklikler büyük sonuçlar doğurabilir. Eğer bu bilgiler size faydalı geldiyse, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha fazla gerçek, uygulanabilir bilgiyle sağlıklı ve özgüvenli bir yaşam için yanınızdayım. Kendinize iyi bakın. Su içmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, güçlü kalın.